Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte buradan kaçmaya çalışacağız. İşte size gelin nasıl girdiğimi anlatayım. İşte ben burada yolda yürüyordum, işte telefona bakıyordum. Sonra da bana dediler ki benimle gelir misin? Ben de tamam, ne oldu dedim. Ben de dedi ki seninle bir işimiz var. Sonra ben dedim ki içimden ne işi var? Oyun donuyor. Tutukladılar <laughs> o kartı aldığım için. Bugün sizlerle birlikte çılgınlık yapacağız. Hep burada olacağız yani. Bir de 10 saniye burada kalıyoruz. Çılgınlık zamanı. Bir de bazen şey oluyor. Şey oluyor. Sesim kötü. Çünkü neden? 16 dakika sonra ben bunu kullanacağım. Giydim. Bir arkadaşlar bak bu kameraman yok bu. Sesi benmiş. Bu ne alaka? Bisiklet. Bak. İlk çılgınlık başladı. Ni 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 ni. Aa, bu polis değilmiş. Polis değilmiş. Güzel. Helal gel. Ah ya. Lan. Bir de kalkma süremiz var. Bak 3 tane arkadaş gelmiş böyle. Hayırdır kardeş? Neredeymiş? Kaldırmış. Yoksa bildiğin şu mu?
Yoksa çalır mı baby? Boom şakalak. <laughs> Ah. Yuh. Ne yaptın? Ne yaptınız ya? Ne oldu? Hı. Peşimden gelmiyorlar. Ne. Arkadaşlar yani bildiğiniz şey oyunu. Polis ve ne diyeyim? Polis ve canavarlar oyunu. Money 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 money. Ah? Ah. Sesler geliyor bak. Oo. Böyle zıplıyorlar işte. Bakın, bakın. Aa, ya beni itti bak beni. Bana ne, ben de böyle yapalım. Siz istediniz. Elektriklerden. İnternet fazla çekmediği için bakın. Oo. <laughs> Direkt geldim. Bana herhalde şey oldu. Yazık dedi. Git lan. Ha. Lan C4 olacak. C4. C4 var. Bu adamda C4 var. Bu adama karışana şey C4 atarlar. Mayın var. Mayın. Mayın. Uhu. Şov olsun diye yaptım. 13 kalbim, 14 kalbim var. Canım çok az. Şunu alabilir miyim? Şunu alabilir miyim? Alamadım. Amacımız bu çizgiyi geçersek yani suçlu oluruz ve hapise 10 saniyelik göndeririz ve yeniden gideriz. Bu sebepsiz bana vuruyor. Vuruyor bana. Canım bir, canım bir. Canım birken niye öldüm ben?
Heykeldir. Bunları kapatabiliyor muyduk? Bu video ya bu videoyu severseniz zaten işlemiyorsunuz. Aa! Lan bu şey yapıyor, şey yapıyor, şey yapıyor. Çık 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 çık. Sadece düdlemiş. Evet, sadece düdlemiş. Ben kontrol edebiliyorum. Siz çekilin bir. Çekilin bir. Patlayacak yoksa. Çekilin. Ha. Allah yok. Yuh. Bu polisler herkese böyle yapmak istiyorsa bunların VIP'leri nerede? Bak şurada. Şurada. Yani patronları nerede? Bu da dövüş oluyor. Bak bunlarla bu VP. Bak şurada bir tane kadın var. Bak şöyle bir şey diyor. <sighs> 10 dakika var. Bulu demiş. Yazmayı bilmiyor. Bulu. O diyeceğine bulu demiş. Çılgınlık yapacağım la. Çılgınlık yaptım. Üstüne şuraya geleceğim. Üstüne buraya göstereceğim. Bakın böyle. Oha. Babanın keyfi. Mama. Mama yapupsek mama. Merhaba. Merhaba yani. Hep merhaba diyorum. Merhaba diyeceğime. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Böyle şeyler var. Bana <coughs> burada şeyler var oğlum. Aa. Oh my God. Başka şey de vardı. Ama bunların içine girebiliyoruz. Bence. Aa, oraya girdiğim için kaybolmuş şeyim. Peki bir daha girersem ve bir daha buraya gelirsem kaybolacak mı? Aa, kaybolmadı herhalde. Hadi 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 kaybolsun. Aa. Neyse. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye. Bir sonraki video bir yıl sonra. Şaka şaka.